Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine göndereceğim ürünleri çekeceğim. Arkadaşlar göndermeden önce görsünler. Yine tabii ki videomda görüyorlar zaten, hani o şekilde sipariş oluşturuyoruz ama tekrardan şöyle kimlere neler gidiyor. Bunlar Merve Hanım'a gidecek. Şu şekilde. Clavatum Pink arkadaşlar bu. Geldiğinde çok güzel renkliydi arkadaşlar. Fakat sonradan renk gitti. Ama tekrar renklenecektir. Bakın her tarafta böyle içlerinde bebekler dolu. Çok güzel. Çok güzel bir formda. Şöyle. Çok da uyguna koymuştum. Böyle bir ağaç şeklinde. Şöyle göstereyim. Tekrar şöyle bir tane de şeyi var. E, kivisi var. Hemen güneşten bakar mısınız? En ufacık hiç güneş görmediklerinden benimkiler zavallılar burada. Böyle ilk güneşte de hemen yanıklar oluşuyor. Bu da kocaman böyle anaç gövde. Şu şekilde. Bu kivinin de renk harika oluyor. Çok çok güzelleşiyor ama dediğim gibi işte inşallah güneş gördükçe bu şekilde. Bu ikisi de Merve Hanım'a gidecek. Merve Hanımcığım sen de güzel günlerde büyüt inşallah. Sağlıklı gelsinler. Şöyle daha yavrular da geliyor bebekler. Zaten kivi çok fazla yavruluyor. Çok güzel bir tür. Çok seviyorum. Arkadaşlar şöyle bir e, elegans diye aldım ama yani elegansla alakası yok. Çok farklı bir tür. Şöyle kızarmaya başladı böyle kenarlar, orta e, pudralı ve beyaz. Çok güzel bir tür. Gerçekten harika. Büyüdükçe daha da güzelleşiyor. Bu da iki yüz liradan satışta. Şöyle bir suyon reverset var. Bakın kalkmıyor bile. İnanın o kadar büyük ki bu. Ve bordo rengini alacak arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Bu da iki yüz liradan satışta. Bu büyüklüğe. Bakar mısınız güzelliğe? Bir de renk alınca zaten çok daha biliyorsunuz harika ve gösterişli duruyor. Şurada e, şu gloss liver'lardan var. Kaz ciğeri deniyor. Çok güzel renklendi. Şurada şöyle bir türüm var. Bu da böyle kıvırcıklı. Daha çok e, mor gibi arkadaşlar rengi, öyle söyleyeyim. İsim de şöyle bir şey. Farklı bir tür.
Bu üç yüz liradan satışta, özel türlerden ithal, en son gelen. Ee, şurada Heart's Delight var arkadaşlar. Bu da bordo rengini alıyor. Tabii şu anda aslında çok hani cazip gelmiyor. Ee, kabarcıklı bir tür. Ee, aslında hani tam e, olarak rengini aldıktan sonra satışa koysam e, eminim o gün hemen alınacağından eminim. Çok güzel oluyor arkadaşlar renklendiğinde. Bakın kocaman da oldu. E, iki yüz liradan bu da satışta. Şurada şöyle bir e, Purple Delight Variegata var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Maalesef hemen şöyle güneş yanıkları oldu. O yüzden bunu satışa koymayacağım. Çiçekleri de şöyle. Çok güzel. Henüz satışta değil arkadaşlar. Bu da e, büyük güzel bir ürün ama böyle işte ortası maalesef hemen güneş yanığı oldu. Arkadaşlar burada bir Casio Variegata var. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir tür. Bunu da kaçırmayın. yüz elli liradan koymuştum. Ee, şu Ariel özel türlerden. Şurada bir bebekli Chanel var. Özel türlerden ve bordo renk alıyor. Şu Werther özel türlerden. Bunlar adet yüzer liradan e, vereceğimi söylemiştim. Şurada Süper Boom var yetmiş beş lira. Ha şu e, Enfant Variegata arkadaşlar. Söküm yaparken toprak oldu. Bu iki yüz elli liradan satışta böyle. Çok güzel, harika bir tür. Şurada e, Marble var. yüz liradan satışta. Şurada. Hmm, bunların isimlerini unuttum. Yine bordo renk alıyor. yüz elli liradan satışta adet. Şöyle bir Misty Lilac mı? Yok, Misty Lilac yanındaki. Vallahi bunun ne olduğunu unuttum arkadaşlar. Kocaman. Şurada Misty Lilac var. yüz elli lira. Çok büyük çünkü bu. Bakın çok güzel renk almaya başladı. Bunu da unuttum. Hiç hatırlamıyorum. Şurada e, Big Red'ler var. yüz liradan satışta sadece bu buradan. Ee, şuraya gelirsek Süper Boom var bebekli. Bu yüz elli lira arkadaşlar. Şunlar yüz lira demiştim. Şu, şu.
Şu bordo renk kalıyor özel türlerden. Abundant Rose muydu acaba? yüz elli lira. <clears throat> Şu vampir diye düşünüyorum. Çok emin olamadım. Şöyle bir şu taraf yaprakları biraz dökülmüş. Şura var. Şuradaki yaprakları da alayım. Hah, şöyle rahatlasın. Bu da yüz lira arkadaşlar. yüz diyeceğim. Ee, bu Muesli satışta değil. Atlantisler yetmiş beş lira. Şöyle bir özel türüm var. yüz lira. Ee, şu Luella çift kafa. Bunu henüz satışa koymayayım. Bilemedim çünkü şurada Bluebird var yüz lira. Şu Cubic Frost'lar. Ee, şu teklisi e, yetmiş beş lira arkadaşlar. Şu şöyle e, kristal şeklinde böyle üç dört kafalı falan kristal olan yüz elli lira. Ee, şurada Richards'lar var arkadaşlar. Ya da Class Lamp olarak mı almıştım? İnanın unuttum şu anda ama. Bu da böyle öbek olarak alırsanız üç yüz lira. Tekli alırsanız yetmiş beş liradan satışta. Şöyle bir türüm var. Bu da bakın şöyle bebeklemeye başlamış. Ee, bu da yüz elli liradan satışta. Şurada mini beller var. Verigata olanı. Şu um, X-Diol böyle bebekli, bu da güzel e, renklenen bir tür, özel türlerden yüz elli lira arkadaşlar. Bebekli olarak. Şu da Big Red'ti galiba. Şöyle bir türüm var. Bir saniye, o tarafa çok geçemiyorum. Şöyle bir büyüteyim. Şu da yüz elli lira arkadaşlar. Lemon Rose yok, Luella Variegata var. iki yüz lira. Bu çok çok büyük. Kaç kafa olmuş bilemiyorum. Şurada şöyle türlerim var. Şurada bir tane daha Opalina var. yüz lira. Şurada Pink Donna var. Tam gösteremiyorum. iki yüz lira. Bu çok büyük arkadaşlar. Şurada bir Albert var. Bakın şöyle bebeğiyle kalın da bir gövdesi var. Ee, buna da henüz bir şey diyemeyeceğim. Ee, şurada türlerim var. Şurada Silk Veil var. Tek kafası yüz elli lira. Şunu bir arkadaş istedi. Şöyle bir türüm var. Agavodis yüz lira. Şunlar Purple Delight üçlü şekilde. Şunun bakar mısınız hemen çok güzel bir tür ama hemen yanmış.
Hemen bu balkonda anında yanıyorlar arkadaşlar. Suyonlar var. Suyon verigata var. Şurada yine Bluebird var yüz lira. Ve başka da şu Red Light iki yüz lira. Şu dört yüz lira. Şunu da Salih Hanım da galiba düşünüyorum demişti. Video çek demişti hatta. Salih Hanımcığım buradaki video olur mu? Buradan göstersem. Aynen düşünüyor, düşürüyordum bir de. Ağır saksı bir de. Böyle verigata bu. Pollux. Şöyle iki kafa oluyor bu da. Bakar mısınız? Çok güzel olacak ama. Yani şu haliyle bile güzel de. Tekrar küçültelim. Heh, şöyle. Yani çok büyük arkadaşlar bu. Bunu da aldığım fiyattan koydum. Şurada Rosy Crow var arkadaşlar. iki yüz liradan satışta. Allah aşkına bakar mısınız? Dün getirdim bunları buraya ve anında bu balkonda nasıl oluyor anlamıyorum. Bu şekilde anında yanıyor bu balkonda. Şunlar yetmiş beş liradan satışta arkadaşlar. Freeburg özel tür bordo oluyor. Şu ım, neyin verigatasıydı? Bu ikisi de aynı verigata. Bunlar da yüz elli liradan satışta adet fiyatları. Şurada şöyle kaz ciğeri var. Renklendiğine bakar mısınız maşallah. Bunun da adet yüz lira arkadaşlar. Tekli olarak veriyorum. Şunun güzelliğine bakın. Arkadaşlar bu Cimino'dan isterseniz böyle tek kafa kaldı. Bunu verebilirim. Şöyle bir özel türüm çok çok büyüdü. Mor rengini alıyor arkadaşlar bu da. Opal Moon diye bir tür. Kocaman. Bu üç yüz liradan satışta. Şurada Blue Minima var. Özel türlerden büyüdü. yüz elli lira. Şöyle Superbum var. Ee, Lovely Rose'lar var arkadaşlar. Ee, bunlar da seksen liradan satışta. Şu büyüğü kendime ayıracağım. Diğerleri seksen liradan satışta. Şurada hemen değiştirelim. Juliana var arkadaşlar. Juliana da elli liradan satışta adet fiyatı. Şöyle bir türüm var. Nereye gösteriyorum inanın bilemiyorum ki.
Şunlar var. Bir de şurada şöyle bir arkadaşlar, şu Cimino'dan isterseniz e, böyle tek kafa kaldı bir tane, onu verebilirim. Şurada şöyle bir kocaman türüm var. Özel tür. E, ismi Opal Moon. Bu mor rengini alıyor arkadaşlar. Geldiğinde öyleydi. Çok çok büyük. Şöyle göstereyim. E, bu üç yüz lira. Şurada Lovely Rose'lar var arkadaşlar. seksen liradan satışta, büyüdüler. Bayağı güzelleştiler bunlar da. seksen lira adet. E, şu Şadenkeri galiba bebekli. Bu da yüz lira olsun. Süperbon var yüz lira. E, şu Blue Minima yüz elli lira özel türlerden. Şu yüz lira arkadaşlar. Çok güzel kızardı. Şu da yüz lira. E, şurada hmm, Julianalar var. Bordo renk alıyor arkadaşlar. Çok güzel bir tür, adet elli liradan. Şunun ne olduğunu bilemedim. Dream Rose diye bir türmüş. Böyle. Bu da yüz liradan Dream Rose arkadaşlar satışta. Şu böyle çift kapalı. Ne olduğunu bunu da hatırlamıyorum. Renk de kaybolmuş. Çift kapalı kocaman yüz elli lira. Arkadaşlar burada da Black Queen var. Harika bir tür, özel türlerden. Şöyle siyahlaşıyor bu da. Çok güzel oluyor. Kocaman da oldu. Bu üç yüz liradan satışta. Şurada yine Chanel var. Bu da yüz elli lira. Ee, şöyle bir türüm var ama ismini hiç hatırlamıyorum ki şimdi. Kaç desem de bilemedim. Şurada Suyon öbeği var yüz liradan satışta arkadaşlar. Şu yüz lira. Mebina Variegata. Şöyle. Bu da Class Lamp galiba. Bu şekilde yüz elli lira. Arkadaşlar buradaki türüm, türlerim de böyle kendilerini kapatmışlar çoğu. Şunlar yetmiş beş lira olsun. Şu küçükler. Özel türler hepsi de. Şu Gilva yüz T L. Şu yüz T L. Şurada bir tane daha Blue Minima var. Aa bu pardon. Laulensis arkadaşlar yüz elli T L. Şöyle bir kıvırcığım var. Bu iki yüz elli T L arkadaşlar. Özel tür kabarcıklı olandan. Büyüdü de bayağı ama gelişemiyor şu an. Sıkışmış orada zavallı. Şurada Noble var arkadaşlar. Bakın bebekli hep.
Buna da yüz elli diyeceğim. Şurada şöyle bir türüm var. Bunun da ne olduğunu hatırlamıyorum. Şurada hot pinkler var ikili. Şu yine Gloria. Şunlar printed. Kendilerini kapatmışlar susuzluktan. Böyle bebekli yüz elli lira arkadaşlar. Şurada bir türüm daha var. Bu da yetmiş beş T L olsun. Arkadaşlar bir de bu böyle renkli olan iki tane hoyam var. Verigata yapraklı. Bu böyle pembeleşiyor, kırmızılaşıyor falan. Harika bir tür. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, böyle de büyüdüler de. Bunlar da adet fiyatları yüz elli liradan satışta. Şu da öyle. Şu yaprağı biraz şey olmuş ama önemli değil. Bakın asıl renk şöyle. Ee, bunun iki üç tane sürgünü var. iki tane mi? iki galiba. Şuradan tekrar yaprak falan da veriyor. Bu da iki yüz liradan satışta arkadaşlar. Bayağı büyüdü bu da. Güzel oldu. Çiçekleri kokulu. Hoya mum çiçekleri bunlar arkadaşlar. Bu iki yüz liradan satışta. Şu da yüz elli liradan satışta. Bunun renk de harika oluyor arkadaşlar ama şu anda biraz gölgede kaldı maalesef. Kırmızılaşıyor falan. Böyle bunlarla bitireyim videomu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.